Hop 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 yavrum. Hop yavrum. Ballı yumurta hop yavrum.
Halı saha kombinim ne kadar? Şimdi onu hesaplayacağız. Bunu İtalya'dan almıştım. üç yüz doksan euroya arkadaşlar. Milan şortu. Bunu yaklaşık İspanya'dan e, iki yüz yetmiş dolara almıştım. Çorabım Nike'dan bin yedi yüz lira arkadaşlar. Bu da ayakkabım özel İngiltere'den geldi. bin dokuz yüz euro arkadaşlar.
Birkaç tane arkadaşım var da onların da hepsi gerizekalı. Aralarından bir tek ben çıktım adam olarak.
Like I'm trapped in my damn mind. Tell her feeling like I'm rapping a damn lie. Tell her feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Tell her feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell her feeling like I'm rapping a damn
Tek dostum kadehler miydi? Özlerim gitme deseydi.
Her şey mermi sanki Polat Alemdar. İstiyor düşman kızlar grup Mercedes'le gez İstanbul'u.
Ay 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 yanıyorum.
Oğlum. Kapı niye kapalı ya? Of.
Görme engelliler için düet yapıyoruz. Maviler bize, kırmızılar size. Sizi düete bekliyoruz. Altınlarım vardı, bitti mi?
Dolarlar,
Dolarlar, eurolar geçti mi? Havan söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi?
Havan
Havan söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi?
Nerede
Nerede yedin paraları?
Kim o?
Dark Web Killer.
Anda cennetteyim elimde avokado. Daktillere İstanbul, nere Chicago. Şahane bu fonda ya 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 Coca Jumbo Lady dile son tango. İlk ve son tank bu. Abi ölüm suyu bu beton ta.
Balotelli.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori.
Hiçbir şey anlamadım. Anladım bir tek sen.
Damlalıyorum. Aşırı mutluyum. Aşırı mutluyum. Babet de vardı ama ben bunu istedim.